Üçgen. Burası on beş on
Birinci soru, şekilde nasıl bir yamuk var? Dik yamuk var. Dik yamukta ne biliyoruz? Köşegenler dik kesişiyorsa özel bir formülümüz vardı. H kare neye eşit?
A çarpı
A çarpı C, on iki çarpı üç otuz altıdan H'ı kaç bulduk? altı. Diyelim dik yamukta köşegenler dik kesiştiğinde geçerli ya bu formül. Bunu unuttunuz. Başka nasıl bulursunuz H'ı? Şu üçgen ve bu üçgene benzerlik yaparak da bulabilirsiniz. Açıları yerleştirdiğin zaman bakın bir daha gösteriyorum. Bu üçgen ve şu üçgene benzerlik yaparak da H'ı bulursunuz. Burada bu formül sadece nerede geçerli? Hem dik yamuk olacak hem de köşegenler dik kesişecek. Alan için ne lazım? Alt taban, üst taban, yükseklik hepsi var. Alt taban artı üst taban on beş bölü iki çarpı yükseklikti yamuğun alanı.
çarpı
Sonuç ne çıktı diyoruz? kırk beş. İkinci soruda verilenlere göre D C E taralı üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Bakın dikdörtgenin alanı kaçmış arkadaşlar? yüz altmış sekiz. Dikdörtgenin bir kenarı ne olur? on iki. Niye? on iki çarpı on dört yüz altmış sekiz. Şimdi bakın burası on dört mü? Ben şuradan bir dik indirsem, şuradan bir dik indirsem, niye bu dikmeleri indiriyoruz?
yedi yedi.
Şunların ikizkenar olduğunu biliyor muyuz?
Evet, hepsi
Dikdörtgende bu dört parça nedir birbirine?
eşit.
Eşit. Sadece iki şekil vardı değil mi? Dört köşegenin eşit oldu. Kare ve dikdörtgen, unutmayın. E burada o zaman bu on iki ne oldu? altı altı. on dört ne oldu?
yedi yedi.
yedi yedi oldu. Şimdi bakın niye bu dikmeleri indirdik? Bize bir E F vermiş on. Şimdi bir şey hatırlayın. Kullanılmayan bir kenarı kullanılabilir hale getirmek için ne yapmamız lazımdı?
Dik üçgenin elemanı.
Dik üçgenin elemanı yapacağız değil mi? O yüzden buradan dik indirdik. altı buraya mı geldi? Şimdi bakın şu şekle.
Burası da bir oldu.
altı, sekiz, on mu bu?
C bir oldu.
O zaman ne olacak? Buraya ne kaldı? bir. Burası zaten kaçtı?
on.
Kaçtı?
on iki
on iki. Görüyor muyuz? Şuradan geldi. İki dik kenarın çarpımının yarısı mı alan? Dördüncü soru. Projeksiyonu takip edenler dört deltoidi hatırlıyorlardır. Bakın A B C D bir deltoid. Şu uzunluk bu uzunluğa neymiş?
eşit
Aynı şekilde şunlar da birbirine ne verilmiş?
eşit.
Eşit. A C uzunluğu kaç? on iki. K L M N noktaları orta noktalar. Şimdi bakın orta nokta ise bunlar eşit, şunlar eşit, doğru mu?
Hı hı.
Bunun buna paralel olduğunu gördü mü herkes?
Ortada.
Yani burası on iki ise burası kaç olur?
Altı.
Orta taban karesini görüyor mu herkes? Bakın şu altıyı bulduk. Sonra şu dörtgenin çevresi kaçmış?
yirmi.
yirmi. Peki burası çevre yirmi ise iki kenarın toplamı on mu olmak zorunda? O zaman buraya ne kaldı? dört. Çevrenin yirmi olması için, öyle değil mi? Şimdi devamında tabii şu içerideki şeklin bir paralel kenar olduğunu unutmayın. Deltoid'de bu dikdörtgen çıkar ama herhangi bir dörtgende, bunu tekrar söyleyeyim, kenarların orta noktaları birleştirilirse daima paralel kenar çıkar.
Orta noktalar paralel kenar çıkar.
Kenarların orta noktaları birleşirse daima paralelkenar. Deltoidde köşegenler dik kesiştiği için bu içeride oluşan şekil her zaman dikdörtgendir. O yüzden burası dört ise bu da dört, altı ise altı. Şimdi bakın bizden ne istiyor? Deltoidin alanını. Burası dört ise şu uzunluk kaç olur?
Sekiz.
<laughs> Oğlum gelsene. Abi gelmiyor, ne yapayım? <laughs> Benim çizdiğimden daha kötü oldu. Neyse. Burası dört ise burası kaç oldu?
Sekiz.
sekiz. Biz deltoidde köşegenliğin dik kesiştiğini biliyor muyuz? Burası sekiz.
Çarpımı ikiye böldük.
Burası kaç?
On iki.
on iki idi. Sorunun başında vardı.
Bölü iki.
İki köşegenin çarpımının yarısı değil mi deltoidin alanı? Ne çıktı sonuç? kırk sekiz dedik. Şimdi bakın. Verilenlere göre A bölü C oranı nedir? Şu yukarıdaki yamuğun alanı kaçmış? beş A. Aşağıdaki yamuğun alanı kaç? yedi A. Şimdi bir şey soracağım. Bu iki yamuğun yükseklikleri aynı mıdır? Niye? Bakın burada orta taban var. Doğru mu Efe? Ben şuradan bir yükseklik çeksem bunun yüksekliği de H, bununki de H olmaz mı? Çünkü niye? Yan kenara eşitse yükseklikler de eşit. Doğru mu? Diyorum ki ben şu uzunluk nedir? Orta tabandan dolayı A artı C bölü iki mi olur? İyi takip edin değil mi? Orta taban. Şimdi diyorum ki ben bunların yükseklikleri aynı olduğuna göre ben alanları oranını mı biliyorum? Alanlar oranı beş bölü yedi. Neye eşit olacak? Bu yamuğun alanı nasıl bulurum bu yamuğun alanını? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik değil midir? E, yükseklik bakın alt taban artı üst taban A artı C bölü iki artı C bölü iki çarpı yükseklik mi oldu bu üstteki yamuğun alanı? Bölü öbür yamuğun alanı nedir? Yine alt taban artı üst taban bakın A artı A artı C bölü iki bölü iki çarpı H mıdır yine? Bakın şu yukarıdaki yamuğun alanı görüyor muyuz? Karışık da olsa anlıyor muyuz bunu? Alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik dedik. Her şeyi görün diye yazıyorum. Aslında sadeleştiğini görün çoğunun. Bunun alanı alt taban artı üst taban. Bakın şunlar. Bölü iki çarpı yükseklik. Herkes gördü mü bunları? Burada H'lar ve şu paydadaki ikiler gitti mi? Yani biz beş bölü yedinin ne olduğunu gördük. Şunu da toplarsak iki C, bir C daha A artı üç C bölü iki bölü bununki iki A, üç A artı C bölü iki. Şu bölü ikiler de gitti. Yani beş bölü yedi neye eşit oldu?
A artı üç C bölü üç A artı C oldu diyoruz. İçler dışlar çarpımı yaptık. on beş tane A. Ne eşit o? Artı beş C ne eşit oldu? yedi A artı yirmi bir C'ye. A'yı bu tarafa attık. on beşten yedi çıktı. sekiz A eşittir. Bundan bunu çıkardık. on altı C. Bizden istediği A bölü C oranı ne çıktı arkadaşlar? iki. Bakın bir daha özetliyorum. Bu alanların oranını biliyoruz ya arkadaşlar biz beşe yedi. Ben şunun orta taban olduğunu biliyorum. Dedim ki bunun alanı alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Bunun alanı yine alt taban artı üst taban bölü iki çarpı yükseklik. Şunları yazdım. H'lar bölü ikiler sadeleşti. Tekrar düzenledim. Bölü ikiler gene gitti. En son şunu buldum. Burada içler dışlar çarpımı yapınca A bölü C oranını bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar bakın Adem diyor ki burası kaç A? beş A. Burası kaç A? yedi A. Diyoruz ki, diyor ki Adem şuradan ben birleştirsem A üç A beş A yedi A'ya denk geldiği için diyor. Bakın A üç A beş A yedi A'ya denk geldiği için şunlar da ne olur birbirine? Eşit. Doğru. Rakamlar uyduğu için burada denk geliyor. O yüzden ben buna bakın N dediğim zaman, şuraya N dediğim zaman burası kaç N olur? iki N olur. Dolayısıyla A bölü C oranı ne çıkar? iki çıkar. Ama rakamlar denk geldiği için. Gelmediği zaman mecburen gene aynı şekilde çözeceksiniz. Anlaşıldı mı? Bakın burası beş A yedi A, A üç A beş A yedi A'ya tam denk geldi. O zaman burada A üç A'yı yazdığım zaman şunları eşit parçaladım. Bakın hep kenarlar ne olacak? Hatırlayın, eşit. Dolayısıyla burası N ise tam yan kenarın ortası değil mi burası? O zaman burası da kaç N oldu? iki N diyoruz. Evet, yedinci soru. İkizkenar yamukta arkadaşlar, ikizkenar yamukta sadece buna özel bir formül var. Bakın H kare A C formülü vardı ya, hem dik yamuk hem köşegenler dik kesişecek. Aynı şekilde burada da hem ikizkenar yamuk hem de köşegenler dik kesişirse alan H kare ya da alan A artı C bölü ikinin karesidir diyoruz. Sadece bu şekle özel. Aynı zamanda bu şekle özel H A artı C bölü ikidir diyoruz. Bakın bu kuralları bilmemiz gerekiyor. Sadece bu şekle özel. O zaman alan A artı C bölü ikinin karesi mi? sekiz artı dört on iki bölü iki altının karesi ne oldu dedik? otuz altı. Diyelim ki bunu unuttunuz. Başka nasıl yaparsınız? Şu doksanı görüyor mu herkes? Bu doksan olduğu için ikizkenar yamukta biz ne biliyoruz? Hem şunlar hem de bunlar ne olmak zorunda? Eşit. İkizkenar yamukta bu böyle. E doksan ise bu açılar kaç kaç oldu? kırk beş kırk beş. Aynı şey yukarıda da mı var? Peki ikizkenar gördüğünüzde ne yaparsınız? Dik indiririz. Şu şekilde dikmeyi indirdik. Ne oldu sekiz?
dört, dört. Peki dört ne oldu? iki, iki. Peki dört, dört ise burası dört. Muhteşem üçlüyü görüyor mu herkes? iki, iki ise burası da iki. Alt taban artı üst taban on iki bölü iki altı. Çarpı yükseklik. Yamuğun alanı böyleydi değil mi? Yine ne bulduk? otuz altı. Dokuzuncu soru. Şşt. K'dan bir dikme indirdik. Bakın bu uzunluk bu uzunluğa eşitse bunlar da mı eşit olacak? Zaten bu köşeler bir ise bunlara n n diyebilir miyiz? Muhteşem üçlüden bu da mı n? doksan var çünkü burada. Burası n ise n. Bakın dikdörtgenin alanı kaç? altmış. Yani iki dik kenarın çarpımı iki n artı iki ne olacak? altmış. Burada n'i nasıl buluruz? Açar ikinci derece denklemi çözeriz. Doğru mu?
Niye çözüyoruz? Hiçbir zaman çözmedik.
Heh.
Çözmeyeceğiz bence.
Evet, sallayalım arkadaşlar. beş verdiğimiz zaman beş çarpı on iki tutuyor. Demek ki n kaç? beş. N yerine beş yazdığımız zaman bizden neyi istiyor? Dik üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü iki dedik. Geldik onuncu soruya. onuncu soruda bakın. İki, bu yamuğu görüyor muyuz? Yamukta yan kenar eşit bölünmüşse ne yapabiliyorduk hatırlayın.
Orta taban.
İster orta taban ister dışarıdan tamamlama. Bakın herkes şuradaki tamamlamayı gördü mü? Peki şu kelebeği görüyor muyuz?
Evet, eş kelebekler.
altı ise altı mı olur eş kelebekte?
Evet.
Peki on iki, yirmi ise ne olur tamamı?
Acaba ne olur?
on altı. Herkes görüyor mu bunu? Peki on iki, on altı, yirmiyi gördük. Burası yirmi ise bunlar eş kelebek değil miydi? sekiz, sekiz. Şimdi bakın yamuğun alanı isteniyor bizden. Ben bu alana A diyorum, buraya B diyorum. Yamuğun alanı A artı B mi? Bunlar eş kelebek değil miydi? Burası A ise alan olarak bu da ne oldu? A. Yani yamuğun alanı şu dik üçgenin alanı mı oldu? Dik üçgenin alanını bulursam soruyu çözerim. Nasıl bulunur? on iki çarpı on altı bölü iki, doksan altı diyoruz. Anlaşılmayan bir şey? Çözerim ben bunu. Bakın. D ile E'yi birleştirdik. Şimdi bakın. Şunların paralel olduğu soruda verilmiş. Niye? Yamuk denmiş. Peki şu uzunluklar birbirine eşit olduğu için bunlar da mecburen ne olur? Yani şurada bir paralelkenar çıktı. Doğru mu? İlk yaptığım şey şu arkadaşlar. Şu alanı ben bir yere taşıyabilir miyim?
Taşırım.
Taşımayı görüyor mu herkes? Şöyle köşeye taşısak.
Yarısı değil mi işte?
Ama biz gene taşıyalım şöyle. Bunu buraya taşıdım. Şu alan biraz önceki alan mı oldu? Bakın köşeyi buraya taşıdık. Gördü mü herkes bunu? Ben bu alana dört A diyorum. İyi takip edin. Bu alana dört A dedim. Altının alanı Gördük mü? Tabanlar oranı, alanlar oranı. Peki bize neyi vermiş? Şu taralı alan yirmi beşmiş. E taralı alan demek şurası zaten dört değil mi? Taşımıştık ya buraya, alan değişmez. Bu da altı, yani on A kaç oldu? yirmi beş. A'yı kaç bulduk? Her iki tarafı beşe böldük. beş bölü iki dedik. Bizden ne istiyor? Yamuğun alanını. Şimdi takip edin. Şurası dört A ise bu bir paralel kenardı değil mi? Bu geriye kalan da mı dört A olur? Toplam alan ne oldu? on sekiz A mı, şey on dört A mı oldu? Bakın yamuğun alanı on dört A, doğru mu? A'mız kaç? beş bölü iki, yani on dört çarpı beş bölü iki dedik. O da ne çıktı? otuz beş. on ikinci soru. Şekil bir ikizkenar yamuk arkadaşlar. Bakın şekil bir ikizkenar yamuk. Yani şu uzunluklar, şu açılar nedir birbirine? Eşit. Şimdi iyi takip edin. A D kaç mı? sekiz. B C kaç? sekiz. Şu uzunlukların toplamı kaç?
Yükseklik on.
on. Şimdi biz böyle bir olay biliyoruz ama ikizkenar üçgende biliyoruz. Yani ikizkenarın tabanında bir nokta alıp kollara dik indirsek bu dikmelerin toplamı ne olur? İkiz kollardan birine inen dikme midir?
Evet.
Şimdi ama burada bir ikizkenar yok. Ne yaparız? İkizkenar yaparız. Bakın şuradan çiziyorum.
Maşallah ne güzel çiziyor.
Evet ya. Heh. Mustafa benim elim titremiyor abi. O çok oynuyor. Neyse. Şunu tamamladık bakın. Büyük üçgen bir ikizkenar üçgen mi oldu? O zaman tabanda alınan noktadan kenarları indirilen dikmelerin toplamı on mu? O zaman benim şuradan indireceğim dikmeye mi eşit olacak bu on? Herkes bunun on olduğunu gördü mü?
Evet.
Şimdi benden ne istiyor? A B C'nin alanını istiyor bakın. Yükseklik kaç? Taban kaç? Alan nedir? sekiz çarpı on bölü iki. Bunun niye ikizkenar üçgeni olduğu anlaşıldı mı? İkizkenar yamukta taban açıları eşit. Tamamladığım zaman ikizkenar üçgeni oldu.
İstediğinizi
Şekil bir ikizkenar yamuktur. Doğru mu? Soruda verilmiş. Köşegenler dik kesişmiş. E F orta tabandır diyor. Yani şu kenarlar ne oldu? Eşit. Buna göre yamuğun alanı nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar şunu hatırlayın. İkizkenar yamukta, ikizkenar yamukta köşegenler de dik kesişiyorsa alan neydi? A artı C bölü ikinin karesi değil miydi? Sadece bu şekli özel bir formülde hatırlayın. Bir tane daha yaptık. Hem ikizkenar yamuk, bakın hem ikizkenar yamuk hem de köşegenler dik kesişiyorsa bu geçerli. Yani benim orta tabanı bulmam yeterli değil mi? Alanını bulmak için. Şimdi bakın burası sekiz ise şu uzunluk kaç olur? Herkes gördü mü orta tabanı? Evet. Peki burası sekiz ise bu uzunluk? Herkes orta tabanı görüyor mu şurada? dört. Bakın burası ne oldu? on üç. on üçün karesi yüz altmış dokuz değil midir? Yamuğun alanı. Sadece buna özel bir formüldü, unutmayın bunu. Yamuğun alanı sadece ikizkenar yamukta geçerli değil. Hem ikizkenar olacak hem de köşegenler dik kesişecek. O zaman alan bu ya da budur diyoruz.